PeliParke <clears throat> orman ürünleri ve kağıt e, alanında üretim yapan e, Türkiye'deki öncü firmalardan bir tanesidir. Turanlar Grup çatı alt-, çatısı altında e, barınmaktadır. E, bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş olan Turanlar Grubun e, Vezirköprü Orman Ürünleri, e, Samsun Vezirköprü'de bulunan e, fabrikayı Özelleştirme İdaresi'nden e, özelleştirme yoluyla alıp e, bu, burada e, orman ürünlerinde işte M D F, parke e, üretimini başlatan e, öncü kuruluşlardan bir tanesidir. E, PeliParke yaklaşık e, kırk ana bayisi ve e, binin, bin iki yüzün üzerinde alt bayisiyle Türkiye'de konumlanmış bir firmadır. E, e, ana dalları olarak e, e, PeliParke, parke üretimini yapmakta olup aynı zamanda M D F, M D F lam e, ve e, kağıt alanında da e, çay poşet kağıtlarını e, dünyadaki beş üreticiden e, biri olarak e, üretimini yapmaktadır. E, yaklaşık yedi yüz altı yüz elli çalışanı e, mevcuttur. Ben yaklaşık e, otuz, otuz beş otuz altı yıldır e, bilişim sektöründe olan birisiyim. Türkiye'deki ilk bilgisayar işleri uğraşanlardan biriyim. E, yaklaşık on yıl Orman Genel Müdürlüğü'nde çalıştım. Daha sonra e, yirmi yıl Eczacıbaşı İlaç e, şirketinde çalıştım ve Eczacıbaşı İlaç'ın I T'sini yönettim. Oradan emekli oldum. E, oradan emekli olduktan sonra e, sırasıyla İncideri ve e, Ak İncideri'de yaklaşık iki, iki yıl çalıştım. Daha sonra e, Akmağaza bir tesettür sitesini, internet e, ortamında olan bir tesettür sitesini yaklaşık iki yıl yönettim. E, daha sonrasında da e, Turanlar Grubu'na e, bin dokuz yüz, e, şey, iki bin on sekiz yılından beri de Turanlar Grubu e, bünyesinde çalışmaktayım. Buradaki e, görevimde bütün I T'nin başındayım.
Aslında Türkiye'de daha doğrusu belirli bir projeleri başarmak o kadar kolay olmuyor. Ve bu projeleri başarabilmek için takım çalışması gerekiyor. Teknoloji dünyası da iş dünyası da değişiyor. Yeni dünya inanılmaz fırsatlar sunuyor firmalara. İşte bilgisayarlarda bir sürü sensörler giyilebilir, bilgisayarlar, bulut vesaire e, geniş bant kuruluyor. E, tabii Emakin e, bize iş süreçleri konusunda oldukça e, destek sağladı. Ben iş süreçlerini daha öncesinde Eczacıbaşı'nda da yönetmiştim. E, Eczacıbaşı'nda zaten e, Emakin firmasındaki arkadaşları oradan da tanıyorum. Bu becerilerini e, o Eczacıbaşı'ndan bildiğim için bu firmaya da e, kendilerine <clears throat> e, getirmek istedim ve bu konuda birçok firmayla biz görüşme yaptık. E, buradaki firmaların e, çoğundan da e, değişik e, teklifler aldık ve e, B P M konusunda en sonunda e, bu bize en uyum sağlayacak ve birlikte e, takım çalışması yapabileceğimize inandığım e, Emakin firmasını tercih ettik ve patronlarla da görüştüğümüzde onlar da e, aynı şekilde e, firmanın e, yetkililerine, işte Selahattin Bey'e e, oldukça sıcak karşıladılar ve yaklaşık işte iki buçuk yıldır da Emakin'le beraber e, bünyemizde çalışmaktayız. İşte bizim Emakin'le şu anda işte avans masraf süreçlerimiz olsun, e, öneri sistemimizi yine Emakin'le birlikte kurduk. Oldukça başarılı bir e, çalışma oluştu ve bu öneri sisteminde biraz daha bir tık ileriye götürüp burada bir fikir, inovasyon ve fikir sürecini başlattık. Daha sonra e, masraflarımızı da e, e, Emakin üzerinden yapmaya başladık ve Emakin'de e, bize şöyle bir e, rahatlık sağladı. Örneğin bu e, biz bu sistemleri Covid öncesinde kurmuştuk ve e, bizim tabii e, Covid'de malum bütün firmalar e, evden çalışmaya başladı ya da bağımsız çalışmaya başladı. Şirkete gelmemek, gelmeyerek işlerini yürütmeye başladılar. E, burada da Emakin bize büyük kolaylık sağladı. Yani insanlar oldukları yerden, işte cep telefonlarından, gerek bilgisayarlarından e, e, birçok süreçlerini bunun üzerinden e, yürütüyor oldular. Şu anda da Emakin'le beraber biz bir fatura sürecimizi yürütmekteyiz. Ve birçok sürecimizi de Emakin üzerine almayı planlıyoruz.
Öneri ve inovasyon sistemi çünkü şirketlerin veya holdinglerin e, olmazsa olmaz bir parçası günümüz içerisinde. E, firmalar e, artık inovasyona son derece önem vermesi gerektiğine inanmaya başladılar ve burada da bu süreçlerini e, yürütme e, çerçevesine girdiler. Bizim tabii e, Türkiye içerisinde dağınık e, hemen hemen bütün bölgelerde elemanlarımız mevcut ve bu elemanlar ilgili fikirleri, e, inovasyon fikirlerini gerek fabrika ortamında, gerek e, saha personeli, pazarlama ortamında diledikleri yerden, diledikleri anda akıllarına geldikçe bu e, öneri sistemine fikirlerini giriyorlar ve bu anlama daha sonra e, şirket içerisindeki icra kurulu, öneri icra kurulu ve e, inovasyon icra kurulu geliyor. İnovasyon icra kurulunda da e, burada çeşitli öneriler ele alınıyor. E, puanlı geçmiş öneriler ve puan geçmiş öneriler belirli e, yani e, şirket e, politikasına uygun olan ve e, kayda değer olan fikirler e, derhal e, üzerinde projelendirilmeye yapılıyor ve projelendirilen önerilere de öneriyi veren kişilere de çeşitli ödüller şirketimiz tarafından veriliyor. Bu anlamda e, bize oldukça e, bir e, katkı sağladı bu. İnsanlar en az şimdi bütün verdikleri önerileri görebiliyorlar, işte fikirleri üzerinde tartışabiliyorlar, aldıkları puanları görebiliyorlar. Oldukça değişik bir sistem oluştu. Bu, bir de bizim tabii en işimizi rahatlatan olaylarımızdan bir tanesi de avans masraf, masraf sürecimizdi. Masraf sürecimizde de daha öncesinde Emakin'den önce masraflar e, kağıt üzerinde yürüyordu. E, ve işte faturaların e, muhasebeye ulaşması, bizim muhasebemiz Samsun Vezirköprü'de, merkezimiz İstanbul Sefaköy'de. Ancak e, bizim e, muhasebe bölümümüzde e, Samsun'da. Dolayısıyla Türkiye'deki bütün arkadaşların bu masrafları işte işleyip e, muhasebeye gönderene kadar korkunç bir zaman geçiyordu. Hatta bazen de süresi geçiyordu. E, bu sistem üzerinden de e, direkt arkadaşlar aldıkları fişleri, masrafları, faturaları hemen Emakin üzerinden e, girişlerini yapıp işte gerekiyorsa fotoğraflarını da sisteme kaydedip e, kargo yoluyla da evraklarını ulaştırıyorlar. E, bu da e, bizler için e, oldukça bir kolaylık sağladı. Hani şöyle bir raporlama da yapabiliyoruz artık. Ne kadar ben şu anda ne kadar e, bir masraf ödemem var, önümüzdeki bir ay içerisinde ne ödeyeceğim ya da geçmiş masraflar nelerdi şeklinde birçok raporlamayı rahatlıkla yapabiliyoruz şu anda Emakin sayesinde. Ee, yine izin e, sürecimiz var. E, izinler de oldukça, bizim fabrika yirmi dört saat çalışan bir e, üretim tesisi. yirmi tesisten oluşmakta. Oldukça büyük bir e, üretim e, tesisimiz var. Burada da çalışan arkadaşlarımız işte daha önce izin alacaklar. İzinler tabii işte anlık olabiliyor. E, yöneticisine ulaşması, ulaşmaması e, gibi sıkıntılarımız vardı. E, şu anda bunu da çözmüş durumdayız. E, burada e, ilgili arkadaşlar izinlerini Emakin üzerinden giriyorlar. E, Emakin üzerinden girilen izinler üst bir yönetici tarafından onaylandığında e, ilgili kişiler izne çıkabiliyorlar ve ne kadar izinleri kaldıklarını görebiliyorlar. E, kendi departmanlarında e, kimlerin izinde olduklarını görebiliyorlar. E, bu şekilde bize bir e, iş süreçlerimizi kolaylaştırmış oldu. Aşağı yukarı iki buçuk yıldır e, Emakin'le bir proje ortaklığımız var ve de e, sağ olsunlar kendileri de e, bizim bize oldukça e, yani yakın davranıyorlar. Zaten bizim önemsediğimiz şey de budur. Firmalardan beklentilerimiz de budur. Yani e, sorunlarımıza ve sorularımıza e, hemen hemen günlük cevap alabiliyoruz. Bugüne kadar böyle çok e, atıştığımız ya da işte e, malum bilgisayar olayları e, birçok firmayla çalıştım. Eczacıbaşı tabii çok büyük kuruluş. Orada e, birçok e, farklı e, bilgisayar firmalarıyla e, e, çalışmış olduk. Ancak e, bir sürü sorunlar oluşur. Yani bilgisayar aslında e, bütün hep bilgisayar artık her şey. Yani dünyamızda bilgisayar her şey. Ve burada da e, sorun, yani karşıdaki kişiler sorun sizi anlamazlar. Yani hemen sorunlarını çözmek isterler. E, dolayısıyla bizim de kuruluş, yani biz Emakin'i buraya getirdik ve ben e, benim öncülüğümde bu oldu. E, tabii burada da hani benim e, beklentim de e, kendilerine güvendiğim için tabii böyle bir kuruluşa da tavsiye etmiş oldum ve de güven, beni de mahcup etmediler açıkçası. Bu anlamda da kendilerine teşekkür ediyorum. E, e, sorunlarımız ya da problemlerimiz ya da süreçlerimiz e, çok hızlı dönüyor. Hatta bazen aslında orada işte Merve Hanım daha önce bizle ilgilendi. Şu anda Buse Hanım, Mehmet Hanım var. İşte Murat Bey var. Sağ olsun Murat Bey hiçbir yardımını esirgemiyor. E, ve hani gün içerisinde e, bazen onlar bizi zorluyor. İşte sizin şöyle bir sorununuz vardı, geri dönmediniz. Biz tabii burada e, bir kadro e, şeyimiz de var. E, çok yoğun, burası çok yoğun bir şey, firma. E, biz aynı zamanda Turanlar Grubun tamam yani buradaki orman ürünleri e, diğer şirketlerine de destek veriyoruz. Dolayısıyla bazen bizim zamanımız olmuyor. Bir sorun iletiyoruz ve o sorunu E, bazen bir iki gün içerisinde takip edemiyoruz. E, sağ olsunlar onlar bizi arıyor. Hani siz bize böyle bir sorun iletmiştiniz, çözüldü mü şeklinde yaklaşıyorlar. Bu anlamda da kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bütün departmanlar kullanıyor. Hatta bizde mavi yaka, e, beyaz yaka ayrımı var. Yani fabrikada e, çalışan mavi yakalarımız var. Mavi yakalarımız da cep telefonlarından e, izin ve masraf süreçlerini kullanıyorlar. Hatta öneri sistemini de aynı şekilde e, yine Emakin üzerinden e, fikirlerini giriyorlar. Öncelikle tabii e, genel olarak e, insanların yaklaşımı önce bir çekinirler. Yani bir işin edindiğimiz tecrübelerden öncelikle bir çekiş, çekinirler şeyden. Daha sonra bir sürü soru işaretleri oluştu insanlarda. Acaba bu işte nereden çıktı veya ne, ne, yani ne güzel alışmıştık biz. Alışkanlığımız niye bu şekilde döndü şeklinde başlar bütün projeler. Daha sonra e, işte şunu da yapalım, bunu da yapalım. Şu anda açıkçası fabrikadan neredeyse yani dosyalarımızı da tutalım, Emakin'e koyalım diye bize talepler geliyor. Artık bunu da Emakin'e koyabilir miyiz? Emakin'de şunu nasıl yaparız? Hatta bazen bir muhasebe sürecini bile e, Emakin üzerinden yürütebilir miyiz arkadaşlar e, sorgular hale geldi. E, bu da e, tabii e, dediğim gibi yani Emakin'in bize vermiş olduğu destek ve e, geri dönüşlerin olumlu olması ve buradaki süreçlerimizin e, kolaylıkla çözülmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü e, bizim e, bir e, şirketimizdeki, bir, yani daha doğrusu şöyle, bizden önce Turanlar Grup'ta bir I T departmanı yoktu. E, bizden sonra e, birçok şey oluştu burada ve e, bu e, bu çerçevede de e, birçok proje e, sıkıntılı geçmiş öncesinde. Ama şu anda e, süreçler ilerledikçe e, ve birçok şey yapıldıkça e, artık çalışan arkadaşlarımızı ilgili departmanlar, işte insan kaynakları olsun, muhasebe olsun, üretim olsun, bu sefer e, bazen de olduk olmadık şeyleri de acaba Emakin'de çözer miyiz de getiriyorlar. E, biz de işte bazılarına olumlu, bazılarına olumsuz cevap veriyoruz. Doğru, e, doğru, oldukça e, kolaylık. Tabii e, zaman zaman e, problemler oluşmuyor değil. Yani sonuçta e, her şeyde o bizden kaynaklı olsun. Bir takım problemler oluştuğunda şimdi bunu tabii hatasız kabul ediyor insanlar. Hani hiçbir hata oluşmayacak gibi düşünüyorlar. Ve hata oluştuğunda da büyük tepkiyle bize geri dönüşler oluyor.
Aynı zamanda müşteri ilişkileri sürecimiz var. Biz müşteri ilişkileri sürecimizde e, Emakin üzerine aldık. E, o da e, oldukça karmaşık bir süreçti. E, bizim e, işte geri dönüşlerimizi e, biz kağıt üzerinden öncesinde takip ediyorduk. Ancak şu anda e, müşteri ilişkilerini ta müşteriden alt ba- yani ustadan başlayıp e, alt bayi, alt bayi, ana bayi ve oradan bizim saha elemanlarına, saha elemanlarından da merkeze, kalite kontrole kadar e, sürecimizi e, Emakin üzerinden yürütmekteyiz. Bu da, bu, bunu da yaklaşık bir e, dört beş aydır e, devreye aldık ve orada da e, süreçlerimiz artık e, müşteri ilişkilerimizde müşteri şikayetleri olsun, bunları rahatlıkla e, takip edebiliyoruz. Yani ne kadar geri dönüş oluyor, ne kadar işte hangi bölgede ne sorunlarımız oluşmuş, e, buradaki geri dönüşler ne, ne kadar sürede cevap verilmiş, bunlar da artık Emakin üzerinden takip edilebilir durumda. Süreçler önemli. Yani şu süreç önemli değil veya bu süreç, her bir süreçte yaşadığımız e, genel tüm yazılımlar aşamasında ilk önce e, yazılımlarda belli sorunlar oluşuyor, belli eksiklikler oluşuyor. İşte o, burasını böyle süreci bazen eksik tanımlayabiliyoruz bizim tarafta. E, bu süreç veya e, işte ilgili departmanlar tarafından da işte bir şeyleri yapıyorsunuz, diyorlar ki aa, keşke bu da burası da böyle olsa, şurası da böyle olsa. E, tabii buradaki geri dönüş hızları ve bunları e, rahatlıkla çözebiliyor olmak e, bize mutluluk veriyor. Tabii çalışanlara da biz olumlu olarak döndüğümüzde e, onları da e, bir anlamda rahatlatıyoruz. E, söyleyebileceklerim bu konuda. Yani dediğim gibi bütün şeyler, süreçler oldukça önemli ve bizim için e, dikkat çekici ve de işlerimizi de kolaylaştırıcı. Ve burada en e, işte e, bu pandemi döneminde size bahsettim. Yani bunlar tabii daha öncesinde geçmiş yıllarda böyle bir olay akla hayale gelmediği için. Onun için biliyorsunuz ki işte kargo ile gönderiliyordu. İşte masraflar, şeyler. Yani bu pandemi dönemini düşünün. Kargolar birçok insanların ellerine gelmedi ya da işte çeşitli sıkıntılar oluştu. Burada elektronik ortamdan insanlar yaptıkları masrafları, izinleri, birçok şeyi bunun üzerinden izne çıkacaklar. Hatta seyahat emirlerini biz yine bizim süreçleri incelediyseniz seyahat sürecimizi de buradan yürütüyoruz. Yani burada bir arkadaşımız herhangi bir sürekli seyahat halinde bizim şirket. Dolayısıyla da Buradan bu formlarını hemen doldurup ilgili yöneticilerine rahatlıkla onaylatıp, işte bu bir kısıtlama oluşmuştu e, şey sürecinde, bu pandemi sürecinde Türkiye genelinde. E, bizim e, yani oradaki tabii süreçleri, işte şöyle bir durum vardı, işte şirketten izin alacaksınız, imzalatacaksınız, rapor şey elinizde bir belgeniz oluşacak. Biz bu belgeleri Emakin üzerinden çıkartıp o şekilde de e, işlerimize devam ettik. Yani seyahatlerimize devam ettik. E, bize büyük kolaylık sağladı. Ben tabii çok aslında yüksek puan veren biri değilim açıkçası. İnovasyon ve İcra Kurulu'nda da e, görevli biriyim yönetimle beraber. Orada da gelen fikirlere arkadaşların genel bakışıyla benim düşük not verdiğimi söylüyorlar. E, ya ben e, Emakin'i düşündüğümde e, yani sekiz ila dokuz arası düşünüyorum.